Selam arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Eylül'cüm sen de hoş geldin ablacığım.
Hoş buldum abla. <clears throat>
<clears throat> Atlayan var mı? <laughs>
Görmedim.
Nasıl görmedin? Bence var. Örümcekimi aldım. Ömürcekimi aldım pardon.
Ömürlük lütfen abla. Dikkatli ol.
Ö- Ömürcek pardon.
<laughs>
Arkadaşlar bu örümcek değil, bizim için ömürcek. Atlayan var mıdır?
Maalesef yok.
Nasıl buraya atlamadılar ya?
Yok vallahi yok.
Nasıl? Çok saçma.
Aa, biri geldi.
Yemin et geldim.
<laughs> Abla.
Aa, bana yumruk atıyor.
Baydırman oldum. Baydırman oldum.
Bana yumruk. He?
Baydırman oldum.
<laughs>
Bana bak, bana
Öyle, öyle dolaş.
bak bak. Abla bak.
<laughs> Ömer abin, Ömer abin de onu giyiyordu hep. Ben diyordum ki çıkar şunu diyordum. Sen bir maç oyna sonra sana da çıkarttıracağım.
Ben bir maç oynat giymem zaten. Sonra
Sen örümceği aldın mı? Ay ömürceği.
<laughs> aldım ömürcüğü.
Burada bir tane de ömürcek var. Geliyorum ablacığım.
Şunun üstüne bir geldin abla.
Eylül ama adamlar kaçıyor. Gel gel. Gerçek bu arada.
Diyorum neden kastı?
Direkt öldü ama niye? Arkadaşın yok muydu senin? Dertler derya olmuş.
Aa, biri geldi.
Hayır değil. Nasıl?
Biri- Birileri geldi.
Ee, bitti mi?
Hayır, varlar daha.
Sağlık çantası dönüyorum. İşaretlersen alırım.
Arkamızda bot varmış.
Tamam onu tamam onu aldım. Önümüz dolu.
Geliyorlar şuradan.
Gelsinler, sıkıntı yok. Kaç kişi geliyorlar?
Bu tepedeki üç üç üç
Geliyor. Harbi mi?
geliyor. Ay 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 kaç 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 korktum.
Öyle. Nereden geliyorlar? Dur.
Abla önün önün önün.
Sessiz.
Helal.
Bir baygın. Geri. Örümcek kim?
Ben.
Araç.
Araba araba araba.
Beni ezecek. Haine bak. E, bunlar tepeye çıktılar.
Ama bir kişi daha var.
Eylül şu canavarı örümcekle alıp gelsene. Bunlar bize bu canavara binersek şekil yapamazlar. Aha havadan adam düştü. Yeni.
Bot.
Oy. Sen çabuk aracı al gel. Bunlara dalacağız o canavarla.
Benim geliyorum geliyorum.
Bak düzgünce süreceksin şu kayanın oralara, tamam mı? Ben arabadan ee, süreceksin.
Abla nasıl sürerim şimdi bak. Hangi kaya?
Kendine güven.
Gördüm gördüm.
Durma, tamam mı? Sür sadece.
Önünde.
Oha ne yapıyorsun? Dur bir tane daha yerse düşecek. Git Eylül git.
Gitmiyor adam. Araba.
Tamam.
Adam araba.
Baygınlar durma durma. Baygınlar durma. Ya da burada durabilirsin. Bu kayada dur. Bu kayada dur.
Dur. Ben gidelim direkt. Gidelim son bir.
Niye gidelim?
Dağda dağ önünde. Burada.
Görmüyorum.
Arkada.
Ee, dur dur Eylül burada dur. Burada dur. Burada dur. Burada dur ablacığım.
Dö- duramadım bir dakika. Bir daha döneceğim.
Ee, çok yedi be.
Tamam dur.
Dur Eylül. Alırız onu gel. Çok yedi. Oynuyorum.
Yanıma gel alırsın. Oy,
Yok yok oynuyor oynuyor. Aldım.
helal. Bot da
Eylül şu aşağıdaki killeri çek çabuk. Tamam birini çektim kilimi. Diğeri. Ah be.
Aa, bot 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 sandım.
Eylül yapma.
Yok alırsın önümde.
Nerede?
<clears throat> Önümde.
Kit basayım. Garanti alayım.
Bas. Sana geliyor.
Gelsin.
Kayanın arkasında. Uzatsın. Çıktı.
Hayır.
Nasıl ya?
Hayır. Eğimim kaydı.
Alırdın onu.
Eğimim kaydı. Eğimim kaydı. Eğimim kaydı.
Neyse ya iyiydi ya.
Alabilirdim o adamı ama dediğim gibi eğimim kaydı. Olsun. Bu da böyle bir maç olsun. Bir dahaki maçta win alırım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın kankiler. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.